Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Mersin Silifke'den ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Özkan Ticaret'ten seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Özkan Karazor Beyefendi bulunmakta. 5 yıl başarılı hizmetleriyle şu an sektöre yön veren ciddi bir işletmecilik yapılmakta. Bakalım burada verilen hizmetler, sektör olan katkıları, özellikle tercih edilme sebepleriyle ilgili bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Özkan Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Öncelikle bu yoğun temponun içerisinde bizlere zaman ayırdınız ve bizleri burada ağırlıyorsunuz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi özellikle işletmeniz Özkan Ticaret, Bizimgaz hangi tür hizmetler verir? Sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz ve ürün yelpazenizden bahsedeceğim. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize ben sizleri biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Sayın Özkan Karazor kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Sektöre girişim 2012 yılında oldu. Özkan Karazor kimdir? Mersin Silifkelidir, köylü çocuğudur.
Hı.
Yani doğrudur.
Aslen Silifke'lisiniz. Ve sektöre başladığınız tarihe baktığımızda 2012 yanılmıyorsam 2012 yılından beri de bu sektörde hizmet vermektesiniz.
Doğrudur. Doğrudur.
Bizimgaz'ın bölge bayiliğini yaparken yine sadece Bizimgaz'la sınırlı değil hizmetlerimiz.
Evet.
Açacağız konuyu ama ben biraz konumla ilgili de bilgi vermek istiyorum. Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmektesiniz efendim?
Toplam 40-50 metrekare bir yerde bu işi.
50 metrekare bir ofis ortamımız.
Evet. Evet.
Öncelikle bir satış yerimiz var. Bunun haricinde depolarımız, araçlarımız var.
Ek şubelerimiz de vardır.
Toplam kaç noktada kaç kişiyle hizmet vermekteyiz ve toplam metrekareye baktığımızda kaç metrekarelik bir alandır?
50 metrekare bir iş yerimiz vardır burada. Karşıda bir de çarşı içinde 25-30 metrekare olan bir ek şubemiz vardır. 5 yıldır bu sektördeyiz.
5 yıldır bu sektördesiniz.
Evet.
80 metrekarelik satış ortamı, yüzlerce metrekareden oluşan bir depo ortamı ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim toplam?
Evet. Aynen. Şu an toplam 5 kişi çalışıyor.
5 uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel de bir kadro ile çalışmaktasınız.
Evet. Evet.
Şimdi özellikle size gelen talepler Özkan Bey nerelerden gelmekte? Bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor bölge olarak?
Şimdi Mersin'in birçok köyleri var. Ben köylü çocuğum. Köyde doğdum, köyde büyüdüm. Yol boyu. Buradan tut Mara, Kavaklıca, Çatak. Tüm köyler. Tanırım, tanıdığım için köyde ayrıca ek şubemiz, dükkanımız vardır. Orada da servisimiz vardır. Köylere, köylü olan herkese, artı Silifke'ye, tüm insanlara, bizi tanıyan, tanımayan, bize değer veren
Silifke'den Mersin'e kadar olan bölgenin tamamına hakimsiniz diyebilirim.
Erdemli, Kızkalesi, böyle yerlere de tüpler veriyoruz yani.
Buralarda hizmet gönderebiliyorsunuz.
Evet, evet.
Şimdi bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden böyle bir talep gelirse size nerelerden ve nasıl ulaşabiliyor izleyicilerimiz efendim?
Bize internetten, sosyal medyadan, evet.
Paylaşalım izleyicilerimizle. Sizlere ulaşabilecekleri web sitesi www.
Ticaret.com.
Ayrıca bizimgaz.com.tr'den de sizlere ulaşabiliyorlar.
Evet. Evet.
Yine telefon numaralarınız var. İzin verirseniz ben paylaşmak istiyorum değerli izleyicilerimizle.
Vardır, evet.
0324 olan koduyla 714 24 22 ve yine sizlere ulaşabilecekleri GSM numarası 0533 353 24 22'den de bir talep gelirse sizlere özellikle ulaşabilecek değerli izleyicilerimiz. Efendim bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Mersin Silifke ve sektörünün en iyisi Özkan Ticaret'ten sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.